Herkese merhaba. on yedi Kasım iki bin Cuma günü, Gazinocular Kralı Fahrettin Aslan, otuz dört F dokuz bin iki yüz kırk plakalı otomobiline binerek Taksim'e geldi ve otomobilini park ettikten sonra, Mete Caddesi üzerinde bulunan ofisine doğru yürümeye başladı. Saat on üç kırk beşte Atatürk Kültür Merkezi'nin önünden geçtiği sırada, tek bir kurşun sesi duyuldu. Taksim Meydanı'nda yankılanan bu kurşunun hedefi, Fahrettin Aslan'dı. Sağ ayak bileğine isabet eden kurşunla yaralanan Aslan kanlar içinde yere yığılırken, ateş eden hızla olay yerinden kaçtı. Taksim Bostancı seferini yapan dolmuş şoförlerinin yardıma koştuğu Aslan, süratle Alman Hastanesi'ne kaldırılarak ameliyata alındı. Kısa süre sonra polis ekiplerinin çalışması sonuç verdi ve Aslan'ı vuran Müslüm Bakırhan ile ona yardım eden Arif Küpücü ve Mustafa Emiroğlu gözaltına alındı. Yakalanan şüpheliler polisteki ifadelerinde, kendilerini iş adamı İsmail Cevahir'in azmettirdiğini söylemeleri üzerine, adresinde bulunamayan Cevahir hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Olaydan yirmi beş gün sonra on iki Aralık'ta, Beyoğlu Adliyesi'ne gelerek teslim olan Cevahir, sevk edildiği mahkeme tarafından hakkındaki gıyabi tutuklama kararı vicahiye çevrilerek, Bayrampaşa cezaevine konuldu.